Arkadaşlar, bugün ablamla ikinci videomun part 2'yi çekiyoruz.
Arkadaşlar.
Kafayı suya batırmaca. Oyun bozunculuk yaptım. Kendi sorusunu sadece ben batıracakmışım kafaya. Benim kafam gözükmesin dedi. Hadi bakalım. Sor.
Kalk kalk. Hayır, kalk, kalk.
Ha? Yok.
Kalk şöyle bir otur. Ben nerede okuyorum?
Uluırmak Okulu'nda.
Aferin.
<laughs>
En sevdiğim renk.
Pembe. Doğru mu?
En sevdiğim yemek.
Tamam.
Kafa da girmiyor içine. En sevdiğim ders.
Matematik.
En sevdiğim hayvan.
Ben. Yüzü gözüküyor.
En sevdiğim film.
<laughs> Uzak şeyi.
Buluk demek.
Sor sor.
En sevdiğim araba.
Ferrari.
Kafa kafa. Ben hangi takımlıyım?
Galatasaray.
Yalana ba. Baba. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Bir kere daha daldırayım. Hepiniz görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan sonuna geldik. Bütün <laughs> cezaları ben yedim. Kapanışı ablam yapıyor.